Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşrubatı nasıl içtiği ile alakalı bölüme geldik. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem şeribe min zemzeme ve huve kaimun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zemzemi ayaktayken içti. Bu hadisi Buhari, Müslim rivayet ediyor aynı zamanda. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhuma şöyle dedi. Kâle ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeşrabu kaimen ve kaiden. Ben Resulullah aleyhisselamın ayaktayken de otururken de su içtiğini gördüm. Bu da İmam Tirmizi aynı zamanda Sünen'inde, Ahmet bin Hanbel de Müsned'inde rivayet ediyor. Hadisimizin dördüncü ravisi Ebu İbrahim Amr bin Şuayb el-Kureşi es-Sehmi, tabi'in nesline mensup Taifli, güvenilir bir muhaddis ve fakihtir. Ünlü sahabi Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhuma'nın torunudur. Rivayetleri dört büyük sünende yer almıştır. Beşinci ravi, bir önceki ravi Amr bin Şuayb'ın babası Şuayb bin Muhammed el-Kureşi, Abdullah bin Amr bin As'ın oğludur. Rivayetleri Ebu Davud, Tirmizi ve Sünen'in Nesai'nin sünenlerinde yer alır. Hadisimizin sahabi ravisi Amr bin Şuayb'ın dedesi olan Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhuma okuma yazma bilen ve çok güzel yazı yazan sahabilerden biriydi. İşte bu sebeple Efendimiz Aleyhisselam ona ağzından çıkan her sözü, her hadisi yazabileceğini söylemişti. En çok hadis rivayet eden ünlü sahabi Ebu Hureyre radıyallahu anhu onun Resul-i Ekrem Efendimiz'den duyduğu hadisleri yazdığı için kendisinden fazla hadis bildiğini söylerdi. Abdullah bin Amr'ın bir özelliği de her gün oruç tutması ve Kur'an-ı Kerim'i her gün hatmetmesiydi. Peygamber Efendimiz onu bu konuda uyardı. Kendisine gün aşırı oruç tutmasını ve Kur'an-ı Kerim'i haftada bir hatmetmesini tavsiye etti. Allah ondan razı olsun. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Kale sakaytun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem min zemzeme feşeribe ve huve kaimun. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme zemzem verdim, onu ayakta içti. Önce tabi zemzemi ele alalım. Zemzem e, nereden, bu kelime nereden geliyor?
Bazılarına göre zemzemin yerden fışkırdığına, fışkırdığını gören Hazreti Hacer çok heyecanlanmış, onun boş yere akıp gitmesine engel olmak için dur yavaş ak anlamında zemi zemi demiş. Bundan dolayı da o suya zemzem adı verilmiş. Bazılarına göre ise zemzem çok miktarda su anlamına gelmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayakta suyu ne zaman içmişti? Bazılarına göre o zemzemi veda haccı sırasında ayakta içmişti ve o gün aşırı kalabalık olduğu için Allah'ın elçisi oturacak yer bulamamış. Bu sebeple zemzemi ayakta içmişti. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhumanın şöyle bir hatırası var. Bir defasında İbni Abbas zemzem kuyusuna yakın bir yerde duruyordu. Efendimiz Aleyhisselam ondan zemzemi istedi. İbn Abbas bir kova zemzem getirince Allah'ın elçisi kovadan aldığı zemzemi ayakta içti. Bu da Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçen bir rivayet. Efendimiz Aleyhisselam veda haccı sırasında halkın kendisini görmesi, sormak istediklerini sorması için Kabe'yi devesinin üzerinde tavaf etmiş. Tavaftan sonra devesini çökerterek iki rekat namaz kılmış. Muhtemelen zemzemi de o sırada ayakta içmiştir. Ali Kari Cemül Vesail'inde rivayet ediyor bunu. Ayakta su içmenin sadece zemzeme mahsus olduğunu söyleyenler de vardır. Bir sonraki hadis-i şerifte görüleceği üzere Efendimiz Aleyhisselam abdest aldığı kapta arta kalan suya suyu ayakta içmiş. Muhtemelen Efendimiz Aleyhisselam hem zemzemi hem de abdest aldığı kapta arta kalan suyu ayakta içmenin sebebi bunların bereketinin vücud, bütün vücuda ulaşmasını arzu etmesidir. Ayakta su içilebilir mi? Buna karşılık bazı hadislerde Efendimiz Aleyhisselam ayakta su içmeyi kesinlikle yasakladığı görülmekte. Onun ayakta su içmeyi yasaklayan hadislerden biri şöyledir. La yeşrabenne ahadukum ahadun minkum kaimen femen nesiye felyestaqi. Hiçbiriniz ayakta su içmesin, unutarak içen de istifra etsin buyuruyor Aleyhisselam. İmam Müslim rivayet ediyor bu hadisi. Acaba bu hadislerin bir kısmı diğerini nesh mi ediyor? Yani sonraki hadisler öncekilerin hükmünü ortadan mı kaldırıyor? İmam Nevevi bu hadisler arasında nasih mensuh aramanın doğru olmayacağını belirttikten sonra şöyle demiştir. Efendimiz Aleyhisselam ayakta su içmesi suyun gerektiğinde ayakta içilebileceğini gösterir. Nitekim iki yüz yedinci hadiste gördüğümüz üzere Efendimiz Aleyhisselam her iki şekilde de su içmiştir. İşte buna bakarak ayakta su içmenin haram değil, olsa olsa tenzihen mekruh olduğu söylenebilir. İmam Buhari'nin bu konudaki hadislere ele alışına bakan alimler onun ayakta su içmeyi caiz gördüğünün sonucuna varmışlardır. Tecrid-i Sarih'te bu açıklamalar geçiyor.
İmam Malik bin Enes'in belirttiğine göre ünlü sahabilerden Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ayşe, Abdullah bin Ömer, Sa'd bin Ebi Vakkas ve Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anhum hem ayakta su içmişler hem de bunda bir sakınca görmemişlerdir. Bu da İmam Malik'in Muvatta'ında geçen bir rivayet. Bazı alimler ise ayakta su içmekte dinen bir sakınca bulunmadığını, bu konuda yasağın tamamen edeple ilgili olduğunu, Efendimiz Aleyhisselam ayakta su içmeyi sağlığa zararlı bulduğu için yasakladığını söylemişler. Ayakta su içmenin zararını söyleyip bitirelim. Ayakta su içmenin sağlığa zararları konusunda şunlar söylenmiştir. Ayakta su içen e, suya kanmaz. Ayakta içilen su, soğuk su mideye birden ineceği için mideye zarar verir demişlerdir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.